Eymen, Talha. Bakın.
Oo!
Bakın ben size ne aldım. Göstereyim mi?
Ne ya?
Bakın burada sizin hediyeleriniz var. Gelin oturun buraya. Gelin.
O ne öyle gördün mü?
Nerf aldım size. Geçin oturun bakayım. Otur bakayım. Bu Talha'nın.
Bu benim.
Evet, o Talha'nın. Bu da Eymen'in.
Yes.
Açın bakalım. Yavaş açın ama, tamam mı?
Wow.
Bakayım.
Wow.
Bakayım.
Vay canına.
Güzel mi?
Efsane.
Eymen. Bakayım seninkine.
Çok güzel.
Eymen. Değiştireceğiz.
Seninki de çok güzel.
<laughs> Eymen bak bu da senin anneciğim.
Çok güzel bu da.
Bakayım Talha, göster bakalım.
Bakın böyle.
Durun bir dakika.
Power.
Dur bir dakika anneciğim. Eymen, Talha yardım et kardeşine.
Oo, bir dakika dur, onu bir açayım. Onu da sen aç.
İlk önce büyüğünü açalım Talha.
İlk önce küçüğünü açalım.
Açın bakalım. Dur ben size yardım edeyim. Hadi açın bakalım.
Ya git. Bir dakika.
Wow, wow, wow.
Açamıyorum.
Açamıyor musunuz?
Ya şurada bir tane bant var ama.
Verin bana. Eymen bak bana bak anneciğim.
Eymen niye yırttın ki? Mermiler.
Mermileri de mi çıktı? Yavaş açın, yavaş açın.
Wow.
Hadi açın bakalım.
Wow. Efsane. kırk mermili. Aa, burada bir tane daha var. Heh. Vay.
Nasıl? Beğendin mi? Bu Talha'nın nerf'ü. Ver bakalım abisi.
Eymen sen de ya.
Herhalde Eymen bunu beğenmedin mi anneciğim? Eymen. Aşkım.
Eymen o çok ağır. Senin boyuna göre değil.
Bakayım.
Dur bunu da açalım. Bir dakika dur.
Dur bir dakika, bir dakika. Eymen'e bir soralım. Bunu beğenmedi herhalde. Eymen. Anneciğim.
kırk tane mermisi var bunun.
Yavaş ama. Bana bakar mısın? Eymen. Buraya bak. Bunu istemiyor musun? Bak bu da çok güzel. Bunu istemiyor musun?
Oynarız bununla.
Eymen. Anneciğim bunu tamam tak Talha onun silahlarını tak bakalım.
Ver bakayım.
Olmazsa bunu değiştirelim ve ondan alalım aynısından. Ama bu da çok güzeldi ya. Eymen. Bu da çok güzel anneciğim.
Evet o da çok güzeldi.
Bakayım tak bakalım silah şeyli mermilerini.
Bir dakika.
Beğendin mi Talha?
Evet çok beğendim.
Eymen sen beğendin mi? Peki bunu beğendin mi Eymen? Eymen bunu beğendin mi? Bunu bunu bir baksana.
Eymen onu beğendin mi?
Anneciğim buraya bakar mısın? Bunu beğendin mi? Hayır bunu diyorum ama. Onu demiyorum. Aşkım bir bakar mısın?
Anne beğendim anne.
Anneciğim bunu bunu. Bak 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 bunu bunu.
Eymen bak bunu beğendin mi?
Bunu beğendin mi?
Bunu beğendin
Onu beğenmedin mi?
Ben bu beğendim.
Sen onu beğendin. Sen de anlıyorsun yani her şeyi. Ama o büyük abinin, o da senin. O da çok güzel.
Evet. Beraber oynarız. Değil mi?
Evet. E, tak bakalım mermilerini tak abisi.
Ben de ben.
Bayağı bir mermisi var değil mi onun?
kırk tane mermi var.
kırk tane. Aa, dağıldılar.
Şurada.
Evet, Eymen'le Talha'ya Nerf aldık. Tabii ki abisininki daha büyük. Eymen'inki birazcık küçük.
Hı.
Küçük dediğimiz onunki de gerçi büyük ama yine de onu beğenmedi. Daha büyüğünü istiyor.
Hayır Eymen dur dur.
Yavaş anneciğim.
Atma.
Tamam bak.
Talha, sevdin mi?
Bir dakika şöyle bir bakalım.
Ben, ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Ama ucuna takman gerekmiyor. Nasıl oluyor o?
Ben yapıyorum.
Abisi dur, o da yapsın.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Yavaş yavaş kıracaksınız.
Aa böyle mermi çıkartıyor.
Nasıl çıkarıyor?
Bir dakika dur. Eymen bir dur.
Eymen bir dakika dur aşkım.
Attım.
Şöyle mermi koyacağız biz.
Eymen bir dur. Nasıl koyacaksınız?
Böyle mermi koyuluyor.
Bakalım.
Böyle mermiyi koyacağız sonra kapatacağız.
Üç yaparız. Üç yaparız.
Hayır bir dakika Eymen.
Üç yaparız. Ben.
Bekle.
Eymen bırak istersen bir abi başlasın yapmaya, sonra da sen oyna.
Ben yapayım. Ben yapayım. Ben yapayım. Ben yapayım.
Öyle değil Eymen.
Dur, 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 ben yapayım. Ben yapayım.
Eymen bir bekler misin anneciğim?
Dur, ben yapayım.
Ateş et.
Talha çekilebilir misin? Eymen'e bir bakayım.
Niye ateş etmiyor?
Niye ateş etmedi? Ayarlarını yapamadık.
Burada ayarları var değil mi?
Bakayım ona, kutusuna. Gönder bakalım bana. Hayır, şöyle çevir bakalım.
Burada yapacağım.
Evet, Nerf'ün e, Hulk silahını aldık ama daha atış için ayarlamadık.
Burada yapacağım. Aa, da, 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 da.
Talha ben ayarlayayım mı onları?
Ayarla.
Tamam. Getirin bana. Ben ona bir bakayım.
Bana çıkıyor.
Eymen.
Orada çıkıyor.
Onu sevdin mi peki? Onu açalım mı?
Aha, açıyor.
Açalım mı onu aşkım? Evet, biz buna pil takacağız şimdi. Pilsiz çalışmıyor. Şurasına pil alıp takmamız gerekiyor. Bu piller çalışmadı.
Tam, tam bir tak.
Yeni pil almaya gitti abisi.
Ama piyade
Ondan sonra Eymen bunu açmak istiyor. Açacak mıyız onu Eymen?
açtım açtım.
Sevdin mi onu?
Açtım ya.
Açalım. Aç bakalım anneciğim.
Açtım.
Yavaş yavaş yavaş. Yırtmana gerek yok. Ver ben onu açayım istersen.
Ben açacağım.
Bak ama burada şeyleri var. Dur bakalım.
Öyle mi bana?
Hı hı. Şunu çıkaralım. Bir dakika, bunun arkasında. Bir dakika. Anneciğim dur bunu çıkarayım. Bir dakika dur aşkım.
Ha.
Dur bekle.
Açma. Bir iki cevap.
Anneciğim.
Ha?
Onları takalım mı? Şimdi bunları da açalım.
Ben aç.
Aç bakalım. Aç onu, takalım yerlerine. Döktün mü? Getir şimdi buraya takalım. Buraya tak bakayım. Buraya, buraya tak bunları. Mermilerini tak yerlerine.
Ben çıkacağım.
Böyle takacaksın aşkım.
Ha?
Tek tek tak bakayım.
Kıracak yani.
Takabiliyor musun?
Çıkıyor.
Yavaş yavaş kırma, tamam mı?
Ana, ana şu an takılma.
Ben takayım, tamam. Şöyle bakayım. Bunlar niye tam takılmıyor? Böyle mi acaba? Bir dakika ona bir bakalım. Abi gelene kadar onu bir yapalım. Evet yaptık. Ee, Eymen çek koltuğa doğru at bakayım anneciğim. Çekebildin mi? Dur ben sana yardım edeyim. Dur bakalım. Şöyle şuradan tutalım. Tamam çektik. Aa, ne yaptın? Bir daha çek bakayım anne. Evet tamam. Şimdi tut silahını eline al. Çektin çektin.
Attım attım attım.
Çekemiyor musun sen bunu?
Attım he.
Bak anneciğim bunu buradan çekiyorsun bu tarafa doğru.
Abi.
Tamam. Tamam şimdi şu yastığa doğru at bakalım. Yastığa doğru at. Attın mı?
Hadi abi.
Güzel değil mi anneciğim? Ama oraya çekmen gerekiyor Eymen. Aşkım oraya çeker misin?
Anne.
Ben mi çekeceğim? Ama böyle nasıl olacak? Ben devamlı çekersem sen nasıl oynayacaksın? Olmadı mı?
Abi ben o yok.
Tamam bir daha at bakalım. Bir daha çek. Bir daha çek. Hayır hayır bas.
Ya ben istemiyorum.
İlk önce bunu çekiyorsun Eymen. Bak Eymen anneciğim bakar mısın bana bir? Bir dakika dur.
Ucu.
İlk önce bunu çekiyoruz. Bak buradan çekiyoruz. Bunu çektik. Tamam. Elini çek. Hayır bir dakika tut. Eline al silahını. Silahını eline al. Şimdi o tarafa doğru at bakalım anneciğim. At. Evet bir daha çek. Tepesinden çek anneciğim. Şuraya ilk önce. İlk önce oraya çekiyorsun Eymen. Eymen buraya çekiyorsun ilk önce. Çek bakalım. Çektin mi?
Çektim yok.
Çektin yok. Ama aşkım ilk önce öyle bas. Hayır hayır bak mermilerin kırılıyor.
Ha?
Dur bak ben sana öğreteyim bunu. Evet Nerf, Nerf savaş çıktı. Nerflerle savaş çıktı. Yavaş atın. Evet. Eymen taramalı bir şekilde atıyor. Eymen yaklaşma. Hayır yaklaşma anneciğim. Ne yapıyorsun?
Ya ben çekemedim.
Ya.
Mermisi bitti.
Mermisi mi bitti? Şimdi sıra sende mi? Yavaş yavaş. Anneciğim yavaş.
Anne ben
Anneciğim senin mermilerin bitti. Kapat istersen tekrar açalım tamam mı?
bekle bekle.
Bekle bekle abisi. <laughs> Eymen. Eymen yavaş abine gelecek. Eymen ne yapıyorsun? Eymen bütün mermileri bitirdi.
Aa, bir tane daha var.
<laughs> Talha. Anneciğim hadi sen daha bir tane atamadın. O taramalıya bağladı. Yavaş yavaş gözünüze gelmesin ama tamam mı? Yavaş.
Ya burada.
Vurdu mu seni?
Yeah.
Tamam onu kapat mermi takalım. Yavaş abisi onu direkt atma tamam mı? Yavaş hadi.
Dur.
E, abisi dur. Eymen kapatalım onu tamam mı şimdi?